Evet, değerli izleyicilerimiz, şu anda belediye karşısında otoparktayız. Yeni bir çalışma var ve saha formeliyle de birlikteyiz Bayram Bey'le. Eski bir sporcumuz. Eli değmiş belli oluyor. Birdenbire böyle bir çalışmayı da görünce ilgimizi çekti. Evet Bayram Bey, neler yapıyorsunuz burada?
Şimdi Engin abi, burada bir yeşillendirme çalışmasına giriyoruz. Burası çok bir betona yönelik bir şeydi. Hilmi Başkanımız gerekli talimatları verdi daire başkanlarımıza, işte Genel Sekreter Yardımcımız Bülent Bey bu işe daha önem veriyor şu an. İşte biz bir tane iş makinesi yaptırdı Hilmi Bey sağ olsun projesinde bu ağaçları sökmek için. Tabii ufak tefek sıkıntılar var. Burada yapıldı. Ordu makine yaptı bunu da.
Evet.
Kendine de buradan teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir makine yaptırdı. Ama bu büyük ağaçları getirebilmemiz için böyle bir şeye ihtiyacımız vardı. Bülent Başkanımız da sağ olsun bu makineyi buldu. Getirtirdi. Büyük ağaçları getirtirip buradan betonu kurtarmaya çalışıyoruz. Betondan kurtarmaya çalışıyoruz.
Evet, şu anda
İlk defadan bir acayip geldi millete, bir tuhaf geldi ama ağaçlar falan dikilince bak bu sıra komple erguvan ağacı.
evet.
Komple erguvan ağacı burası. O arında bak mesela orada az bir şey biraz burada şu oldu. Araç şeyi biraz düştü ama olsun, bir yeşilliğin içine götürdük. Oraya fındık ağacı da diktik bir tane. Ordunun şeyi olsun diye kırmızı fındık ağacı.
Sembol, evet. Evet.
Limonlarla çevrildi etraf. Limonlara desen verebilen bir limonlar koyduk. Büyük ağaçlar getiriyoruz şu an. Daha yeşili canlı tutsun diye. Ağacın büyümesini beklemeye kalmayalım diye.
Evet.
Şimdi Yalı Camii önünde bir program, bir sıkıntı gördüler orada. Sosyal medyada da bayağı paylaştılar. Görsellerini de atayım ben size. Dün akşam bitirdik burayı. O ağacın dibine beton döküldüğünü bilme. Orada yaprağı dökülmeyen sarmaşık var şu an. Ve ışıkların içinde kalacak bu sarmaşık.
Değil mi? Evet.
İşin altyapısında beton var. Betonun üstünde. Buraya önem veriyor. Ve Hilmi Bey gerçekten ağaçlara önem veriyor. Yeşilliğe önem veriyor.
Evet.
Bakın şurada 20-25 günden beri şurayla uğraşıyoruz. Bura kazıldı.
Evet, bayağı bir gecede şekli şemali değişti, evet.
2'ye 2. 2 metreye 2 metre giriyoruz biz buraya. Şu metre 1,5 metrelik derinlikte getiriyor. 1,5 metreden ağacı hiç zarar vermeden köküyle getiriyoruz biz buraya. Hiçbir cığmağına zarar vermeden olduğu gibi alıyor ağacı.
Bu ağaçlar nereden geliyor?
Bu ağaçlar şimdi Mevlana Kavşağı var itfaiyeye dönen Ulubey yolunda. Oradan aldığımız çam ağaçlarımız var. Gene bizim mezbahanenin olduğu yerde çevresindeki ağaçlar var. Artık bundan sonra ağaç transferi de yapılırken bu şekilde gidecek. Çünkü ekipman da bizde de var bu ekipmanlar şimdi.
Öyle mi?
Ama bizim aciliyetimiz bura olduğu için bunu bir an önce devreye sokmamız gerekiyordu.
Evet.
Bizim ekipmanımız da salı günü elimizde olacak.
İyi bir şey oldu. Çok güzel oldu. İlk kafadan şey geldi millete ama doğaüstü bir şey oldu.
Evet. Evet. Şu anda gerçekten
Burada buraya gelen toprak, buraya gömülen toprağın haddi hesabı yok yani.
evet.
Ve yemyeşil güllerin, çiçeklerin içinde olacak burası.
Yani araçtan ziyade daha görsellik.
Tabii tabii burada çok tamamen arın bir noktaydı.
Evet. Evet.
Deniz manzaralı otoparkımız vardı.
Evet. Evet.
Daha da güzel oldu şimdi.
Evet. Kolay gelsin diyorum Bayram Bey.
Çok teşekkür ederiz Engin abi.
Çok teşekkür ediyorum ben de.
Yani görüyorsun hiçbir zarar vermeden getirdik.
Evet.
Tabii ufak tefek dallarında kırılmalar oluyor ama
Yani insanlar geceyle sabah arasında bayağı bir farklı bir evet.
Hilmi Bey'in farkı bu işte şu an.
Evet.
Yani gerçekten Hilmi Bey'in farkı bu.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Yani akşamdan sabaha yer değişiyor.
Evet.
Bakın Rus Pazarı kavşağına bakın, Mevlana kavşağına bakın, İtfaiye dönen kavşak Ulubey yolu harika oldu.
Evet. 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 Kolay gelsin Bayram Bey.
Çok teşekkürler.
Ben de teşekkür ediyorum.
Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Evet. Başarılar diliyoruz.
Çok teşekkürler.
Kolay gelsin.
Sağ olun.